Turkuaz TV'den iyi günler sayın seyirciler. Ben sunucunuz Canan Nurgen. Nisan ayının bu ilk yayınında tüm Turkuaz TV gönüllüleri adına hepinize keyifli, aktif, dopdolu bir hafta sonu diliyorum. Bu hafta haber ve duyurularımızın ardından Türkiye'li göçmen kadınlar için çalışan sivil toplum kuruluşu Voice of Immigrant Women Organization, o zamanki ismiyle Project North 44'un Yoklardan Var Kılan Kadın ödülünü kazanan Aynur İlkay'la arkadaşımız Bahar Özkan Kerse'nin yaptığı röportajı getireceğiz ekranlarınıza. Bu haftaya Kanada'daki gelişmeleri ekranlarınıza getirerek başlıyoruz. Değerli izleyiciler, Mart 25, 2023 saat 12.01 itibariyle 2004 yılından beri yürürlükte olan 3. Güvenli Ülke Anlaşması'nın yalnız gümrük kapılarında değil, Kanada ve Amerika arasındaki bütün sınıra uygulanacak şekilde genişletildiği ABD Başkanı Joe Biden ve Justin Trudeau'nun ziyareti sırasında duyuruldu. Bu duyuru bir dizi ekonomik, ticaret ve göçmenlik konusunu görüşmek üzere Kanada'ya gelen Biden'ın Ottawa kentini ziyaret ettiği sırada geldi. Bu yeni ek düzenleme ile mülteci statüsünden Kanada'ya geçmek isteyen kişileri Kanada ve Amerika arasında bulunan resmi olmayan giriş noktaları da dahil olmak üzere sınırın neresinde girerse girsinler güvenli 3. ülke anlaşmasına tabi tutulacak. Peki bu güvenli 3. ülke anlaşması nedir? Kanada'nın resmi web sayfasında tanımlamaya göre güvenli 3. ülke yasası mültecilerin ABD veya Kanada olsun ulaştıkları ilk güvenli ülkede sığınma talebinde bulunmalarını şart koşuyor. 2004 yılında imzalanan anlaşmadaki boşluk, anlaşmanın yalnızca resmi giriş noktalarında geçerli olması, diğer geçiş yollarını kapsamamasıydı. Bu yeni ek anlaşma ile artık Güvenli 3. Ülke Anlaşması ABD ve Kanada arasında bulunan geçiş yollarını da kullanarak Kanada'ya giriş yaparak zulüm veya işkence korkusu nedeniyle sığınma talebinde bulunan ve 14 gün içerisinde başvurusunu yapan sığınmacılara da uygulanacak. Bu geçiş yollarının en çok kullanıldığı yol Quebec'ten New York eyaletine kadar uzanan Roxham yolu. Montreal'in 50 kilometre güneyinde bulunan Roxham yolu üzerinde Kanada'ya gelen göçmen sayısındaki artış son bir yıldır Kanada ile Amerika Birleşik Devletleri arasında bir gerilim kaynağı haline gelmişti.
Hükümet verilerine göre geçen yıl Kanada'ya karayoluyla yasadışı yollardan gelen 39.540 sığınmacıdan 39.171'i Quebec'e geldi. Buna karşılık ABD hükümeti verilerine göre 2022'de Kanada'dan ABD'ye yasa dışı yollardan geçen göçmen sayısının 3577 kişi olarak belirlendi. Bu anlaşma ile Kanada ve Amerika arasındaki 5060 kilometre sınır boyunca herhangi bir yerden geçerken yakalanan göçmenler artık geri gönderilecekler. Ek düzenlemenin bir parçası olarak Kanada'nın Güney ve Orta Amerika'daki zulüm ve şiddetten kaçan 15.000 göçmen için yeni bir mülteci programı oluşturacak. Quebec eyaleti yöneticileri tarafından oldukça olumlu karşılanan bu anlaşma insan hakları savunucuları tarafından eleştirildi. Montreal Mülteci Executive Director'ı Abdullah Davud bu uygulamanın mülteci akımını durdurmayacağını, aksine insan kaçakçılarının işine yarayacağını söyledi. Planlanan 15.000 göçmen alış programının ise son 2 yıldır gelen mülteci sayısına bakıldığında oldukça yetersiz kalacağını belirtti. Değerli izleyiciler, Kanada'da bir kereye mahsus gıda harcamaları için Kanada hükümeti tarafından yardım yapılacak. Evet, yanlış duymadınız. Hazırlıklara son aşamaya gelen Kanada Federal Hükümeti bütçesine göre düşük gelirli Kanadalıların artan gıda maliyetleri nedeniyle artan yükü hafifletmek için bir miktar para yardımı yapılacak. Para yardımı miktarı kişinin yalnızca grocery harcamalarına bağlı olmayacağı da belirtildi. Federal bütçe kaynaklarından edinilen bilgiye göre bu yardımın toplam maliyetinin 2 milyar dolar düzeyinde olduğu ve 11 milyon aileye fayda sağlayacağının müjdesi verildi. Kaynak, çocuğu olmayan bekar kişilerin de tek seferlik 234 dolara kadar yardım alabileceğini belirtirken bu yardımın iki çocuklu bir ailede 467 dolara kadar artabileceğini açıkladı. Bu ödemelerin zamanlaması hükümetin bütçeyi uygulamaya yönelik mevzuatı ne kadar çabuk geçirebileceğine bağlı olarak değişecek. Kanada Federal Hükümeti bu bütçe kapsamında fiyat artışlarıyla mücadelede başka önlemler de alacağını belirtilen açıklamada telefon ve internet sağlayıcıların kar oranları üzerinde çalışmalar yapılacağı ve üniversite öğrencilerin kayıtlı eğitim tasarruf planlarından çekebilecekleri miktarın sınırında artırıma gidilebileceği bildirildi.
23 Nisan yaklaşıyor. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı bu sene Kanada genelinde daha da coşkulu kutlamak istiyoruz. Kanada şehirlerinden gelen duyurular bize 23 Nisan'ın tam da beklediğimiz gibi coşkulu geçeceğini hissettiriyor. İlk durağımız Toronto. Toronto'da Turkish Society of Canada hazırlıklarını neredeyse tamamladı. Toronto City Hall'da düzenlenecek 23 Nisan şenliğine 1.30'da başlayacak. Milli Marşımız eşliğinde bayrağımızın gönderi çekilmesiyle başlayacak kutlamaya Türkiye Cumhuriyeti Toronto Başkonsolosu Sayın Sinem Mingam, Parlamento, Eyalet ve Toronto Belediyesi temsilcileri katılacak. O gün ardından en önemli kişilerse çocuklarımız ve dünya çocukları olacak. Tüm dünya çocuklarının sahneleyeceği halk oyunları, uluslararası dans ve müzik gösterileri ve çocuk korosu konserinin yanı sıra tabii ki çocuklar için aktiviteler ve kültür masalarında sunumlar da olacak. Toronto'da 23 Nisan kutlamasını coşkuyla yaşamak için pazar saat 1.30'da Nathan Phillips Square'da olmanız yeterli. Turkish Society of Canada etkinliklerinden elde edilen bağış, Darüşşafaka Cemiyeti İşbirliği ile depremden etkilenen çocuklarımızın eğitimlerine destek olmak üzere aktarılacak. Bilgiler ekranda. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Kanada Multikültürel Uluslararası Çocuk Festivali kapsamında gerçekleştirilecek diğer kutlama ise Türk Kültür ve Folklor Derneği Organizasyonu ile 23 Nisan Pazar günü gerçekleşecek. Saat 12'de başlayacak ve her zamanki gibi Makedonya Kültür Merkezi'nde yapılacak etkinliğe tüm toplumumuz davetlidir. Etkinlikte aynı zamanda Türkiye ve Suriye'de yaşanan elim deprem felaketi için anma töreni düzenlenecek ve de depremde etkilenen çocuklara gönderilmek üzere bağış kampanyası yapılacak. Bu etkinliğin detayları da yine ekranlarımızda görmektesiniz. Ottawa Atatürk Okulu ve Ottawa Türk Kanada Kültür Derneği ise 23 Nisan'ı kutlamak için 22 Nisan Cumartesi sabah saat 10.30'da Notre Dame kafeteryasında buluşuyor. Ottawa Atatürk Okulu öğrencileri Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bugün bizim günümüz diyerek kutluyor ve Kanada'daki çocuk, yetişkin tüm toplumumuzu bu buluşmaya davet ediyor. Toronto'nun son günlerde öne çıkan görsel sanat mekanlarından Women's Art Association of Canada, Türk ve bazı yabancı ressamların yapıtlarından oluşan Art Fusion başlıklı bir karma sergi gerçekleştiriyor. Sara Çağlar, Cem Başarır, Mustafa Çetin katılan sanatçılar arasında. Bugün saat 2 ila 6 PM arasında resepsiyon düzenleniyor. Kaçırmayın. Bilgiler ekranda.
Merhaba Sayın Turkuaz TV izleyicileri. Bugün Sayın Aynur İlkay ile birlikteyiz. Kendisi 50 yıl önce çocuklarıyla beraber Türkiye'den Kanada'ya tek bir kelime İngilizce bilmeden gelmiş. Gerçekten de ilham veren bir hikayesi var ve onu konuk aldık bugün. Hoş geldiniz Aynur Hanım.
Hoş bulduk.
Sizinle Mart ayında Project North 44'un verdiği Yoklardan Var Kılan Kadın ödülüyle bir araya geldik. Ve gerçekten de ilham veren hikayenizi ben oradaki aktivitede dinlemiştim. İzleyicilerimizin de dinlemesini çok isterim. Geliş hikayenizden başlayalım isterseniz.
Ben Haziran 3, 1966'da geldim. 4 çocukla geldim. 3 oğlan bir kız, küçük, küçük 2 yaşında. Halifax'a geldik. Eşim dedi ki, Moncton, New Brunswick'e taşınıyoruz dedi. Orası neresi dedim. İstanbul Eskişehir kadar mesafede bir yer. Tamam. Halifax yani büyük şehir deniliyor sözüm ona. Orası o zaman 150 bin nüfuslu. Moncton'da 40 bin nüfuslu. Neyse, Moncton'a geldik. Sonradan eşim dedi ki bana, Aynur ekmek yapman lazım. Buradaki ekmekler yenmiyor dedi. Benim bildiğim fırına gider ekmek alırdık. Ekmek yapmasını öğrendim. İlk tecrübem tabii çok kötü oldu ama çocuklar annemiz ekmek yapmış diyerekten kuşlar gibi üşüşüp o ekmeği bitirdiler. Moncton, New Brunswick'te beyaz peynir yok, kaşar peynir yok, zeytin yok, sebze yok. Şimdiki metro o zaman Dominion'dı. Oradan patlıcan order ettim. Ben şimdi hayallerini kuruyorum. Şu yemeği, bu yemeği, bu yemeği yapacağım diye. Telefon geldi, patlıcan geldi diye. Gittim baktım ki bir tane patlıcan kızım. 8 kişiye ben o bir tane patlıcanı ne yapayım?
Ödülün adı ne kadar uygunmuş. Yoklardan var kılmışsınız gerçekten. Bir tane patlıcandan yemek yapmışsınız. Hem çocuklara hem aileye. Öyle değil mi?
Öyle oldu artık ama yani ağzımıza birer lokmacık.
Evet. Evet.
Neyse. Onları geçelim. Hiç ben buraya tabii İngilizce bilmeden geldim. Eşim Sinar'da çalışıyordu. Dizel teknisyendi. Sonradan kurs alıp televizyon dükkanı açtı evin altında. Televizyon tamirine başladık. O ehliyetli, ben ehliyetsiz. İkimiz de tamir yapıyorduk. Ve hayat sigortası satan birkaç kişi kapımızı aşındırdılar. İlla ki al bak çoluğun çocuğun var. Yok dedi, ben 65-70 yaşıma kadar yaşarım. Benim çocuklarım, 5 oğlum var. Onlar annesine bakarlar. Fakat evdeki pazar çarşıya uymadı.
Eşimi kaybettiğimizde çocuklar 19-20 diyelim ve 8-9 yaşındaydı en küçükte. Çok kötü bir durumdan geçirdik. Televizyoncu dükkanını bir boy yürüttüm. Fakat ikinci oğlum bana yardım ediyordu. Baktım ki annenin yaptığı iş başka, yani anneye yardım etmek başka, kendisi olan bir şeyi yapmak başka. Onun için onu ona verip kendime bir iş bulmak için harekete geçtim. Bir ilan gördüm, insurance satılıyor. Gittim, yarım saat interview dediler. Bizim interview 3,5 saat sürdü. Ben yarım İngilizcemden adamın beynini yıkadım, adam da benim beynimi yıkadı. Ben işe aldığımdan emindim. Adam 3,5 saate benimden niçin geçirsin, vermeyecekse. Pazar günü beni çağırdılar. Ofise gelir misin? Gittim. Dediler pazartesi gün kurs başlıyor, başla. Gittik kursa. Efendim, ikinci günün sabahında instructor dedi ki her şeyi kapatın, ezbere 1,5 sayfalık speech verilecek, onu yazın. Hadi birazını ezberlemiştim ama yazmak problem. Günün sonunda geriye kaldım. Instructor'a dedim ki 15 gün sonra tekrar aynı kurs olacak mı? Niye soruyorsun dedi. Ben dedim bu kursu geçemeyeceğim. Eğer bir kere daha yaparsam geçerim dedim. Bana baktı, sen kursu geçtin dedi. O şekilde 2 haftanın sonunda gidip Fredericton'da da hükümet testini yazdık. Allah'tan o multiple choice ama yine de anlaman lazım. Neyse, onu da geçtik. Bu arada 2 hafta zarfında menajerle tanıştım. Menajer geldi, benden el sıkıştı. Nice to meet you dedi. Ama gözlerinden bana dedi ki seni nereden buldular? Ben de ona gözlerimden ben sana gösteririm dedim. Böyle bir sessiz konuşmamız oldu.
Burada çok büyük bir azim var. Çünkü yılmadan, belki de korkmuş olabilirsiniz ama yılmadığınızı görüyorum. Hissettiğiniz duygular nelerdi? Yani korktunuz mu gerçekten? Endişe ettiniz mi?
Korktum fakat şunu bilirim ki çocukları anne baba inşa eder. Çocuk ileride kendisinin Heykeltıraşıdır, kendini yontar, düzeltir. Ama anne baba her zaman için çocuklar anne babayı örnek alırlar. Ben onlara bir örnek olmam gerekiyordu. Evet, welfare alabilirdim. Ama bu bir şey değildi, çözüm değildi. Benim 5 tane erkek çocuğum vardı. Kız da mühim şüphesiz ki. Hepsi equal benim için. Fakat yani onlara nasıl bir örnek olacaktım? Bunun için ben bunu yapmak mecburiyetindeydim. Ve bunu, evet, kapı çaldım. Ben arkadaşıma bile telefon etmeden gitmeyen insan, kapı çalarak insurance sattım. İlk birkaç gün çok, çok güçlük çektim. Hayır dedikleri vakit biraz gidip başka bir kapıları çaldım falan filan. İkinci günün öğleyin instructor'ı aradım. Dedim ben satamıyorum, ne oldu? Satmasını biliyorsun, ne olduğunu da bilmiyorum, sen oradasın, git sat dedi. Ona kızdım. Gittim bir sokağa girdim. O sokaktaki evde insan olan her eve insurance sattım. Günün sonunda 20 tane policy vardı elimde. Ve o haftanın ortasından başlamıştım. 52 policy'yle bitirdim. O bana tepeden bakan menajerin önüne koydum. Bundan sonra benden 52'den aşağı policy almayacaksın dedim. Ve ona gözlerinden söylediğini de hatırlattım. Nihayet 4 ayda beni menajer yaptılar. Hem kendim satıyorum, hem ajanları train ediyorum. Onlar satıyorlar. Çok, nasıl diyeyim, çok yoğun bir tempoyla gidiyorum. Fakat company'ye olan itimadım sarsıldı. Çünkü bazı claimleri ödemediklerini öğrendim. Hakikatte company'nin değil, raporları yazan doktorların problemi. Başka bir company'ye müracaat etmeye karar verdim. Ona gittim. Onlar hem hayat sigortası hem kaza sigortası satıyor. Allah'ım ne yapıyorum? Ben menajer olduğum yeri bırakıyorum. Buraya tekrar başka bir suya balıklama atlıyorum. Ve öyle oldu hakikaten. Öbür taraf beni aradı tekrar. Araya menajerliği vereceğiz sana dediler. Şu, garanti şu kadar income dediler. Çocuklarımla arkadaş gibiyimdir. En küçük bana ne dese beğenirsin. Anneye de mutlu olmayacaksın o parayla. Sen onlara şeyini kaybettin, itimadını kaybettin dedi. Bunu diyen çocuk 12 yaşında.
Eşimi kaybetmeyi tattım, evimi kaybettim, işimi kaybettim. Onun için paraya tapmam ama para kimseye muhtaç olmamak için lazım olan bir vasıtadır.
Anlattığınız şeyler aslında kendi kökümüzün ait olduğu ülkede yaşadığımızda bile bizi çok sarsacak şeyler. Hele ki kökümüzden kopup başka bir ülkede kök saldıktan sonra yaşandığında iyice aslında sarsacak şeyler. Bunları atlatmak da inanılmaz büyük bir azim göstergesi. Vereceğiniz mesajları biraz merak ediyorum. Buraya göçen özellikle kadınlara, insanlara genel olarak kadın erkek ayırmaya gerek de yok ama ne mesaj vermek istersiniz kendi yaşadıklarınızdan yola çıkarak?
Birincisi hayat sigortası. Çünkü ben eşimi kaybetmenin acısını yaşayamadan bağıklama bir şeye atlamak zorunda kaldım. Çünkü çok kötü durumdaydım. Onu geçelim, bir de İngilizce. Kadın erkek düşünmeden, hatta burada torunlarına bakmaya gelen insanın bile İngilizce bilmesi gerekir. Ben buna inanıyorum.
Ödül alırken demiştiniz ki hastaneye gittiğinizde bir sorunumuz olduğunda çocuklarımızla ya da kendimizle ilgili sadece hurt demek bizi bir yere götürmüyor. Çok doğru.
Öyle.
Öyle değil mi?
Sızlıyor mu? Zonkluyor mu?
Diyor mu?
Ağrıyor mu? Bunları ayırt etmek lazım. Hurt, yani bir yaşındaki çocuğun 1,5 yaşını hurt mommy hurt der. İşte bu kadar.
Gerçekten de çok doğru mesajlar bunlar. Peki ödül için siz arandığınızda ne hissettiniz?
Şaşırdım. Şaşırdım çünkü hiç böyle beklemiyordum. Mesela bundan 30 küsür sene önce bu 78'de başıma gelen bir hadise. 78'de yani böyle bir ödül için böyle bir şeye kalkışmadım şüphesiz ki. Ben çocuklarıma örnek bir anne olmak için, onlara örnek bir lider olmak için kalkıştım. Elimden geleni de yaptığıma inanıyorum. Allah'a çok şükür çocuklarımı iyi bir şekilde elimden geldiği kadar. Onlar da iyi çocuklarmış ki bugün şimdilik olduğu durumlara şey ettiler. Hatta bir keresinde bir oğlumla konuşuyordum da dedim kendiniz buralara geldiniz. Hayır anne dedi. Senin bunda çok büyük payın var. Ben dedi düşündüm de. Annem İngilizce bilmeden dil problemi, tahsil problemi varken yaptı. Biz de böyle biz burada doğduk kimimiz, burada büyüdük. En azından sınıf birden başladı diğerleri de. Biz hayli hayli yaparız diye düşündük.
O zaman inandım ki doğru yoldaymışım.
Bravo, çok tebrik ederim kendi özelimde ve tüm izleyenlerin de adına. Çünkü gösteriyorsunuz ki eğitim ya da dilden bağımsız karakterin ve aslında inançların ve azmin başaramayacağı şey gerçekten de yok.
Şüphesiz yok.
Çok teşekkür ederiz. Bunları gelip burada bizimle paylaştığınız için de teşekkür ediyorum ayrıca.
Rica ederim.
Sevgili Turkuaz TV izleyicileri, Aynur Hanım'la olan konuşmamız gerçekten çok ilham vericiydi. Umarım sizler de en az benim kadar keyif almışsınızdır. İlerleyen haftalarda yeni konuklarla birlikte olmak dileğiyle. İyi günler.
Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Değerli izleyiciler, sizler yanımızda oldukça bizler daha güçlü hissediyoruz. Görüşlerinizi bize aktarmak, canlı yayınlarımıza katılmak, bize haber ulaştırmak, program yapmak ve nerede olursanız olun Turkuaz TV çatısı altında gönüllü olmak için bizlere ulaşabilirsiniz. Instagram adresimize bizden mesaj atabilir veya info@turkuaz.ca adresine e-mail atabilirsiniz. Yayın akışımız ve Turkuaz TV'deki gelişmeler için bizi Twitter, Instagram ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. 21. yılımızda Kanada geneline yaptığımız Türkçe yayınlarımızı sizlerle beraber güçlendirerek sürdürmeyi umuyoruz. Lütfen YouTube kanalımızı takip edin ve gelişmelerden anlık olarak haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Turkuaz TV olarak mutlu, sağlıklı ve huzurlu bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.